Ya çok çalıştın. Yormasan mı kendini daha fazla? Ya bir şey bir şey olmasın sonra.
Yok, iyiyim Kadir, merak etme. Yani ya sürdüğüm krem ya da kullandığım ilaç iyi geldi. Bugün kendimi iyi hissediyorum.
E, iyi bari.
Ömer,
Hocam?
tebrik ederim oğlum seni.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben de hala inanamıyorum.
İnanamayacak bir şey yok. Çalıştın, hak ettin. Oldu işte. Kayıt için birkaç prosedür gerekiyordu. O işleri hallettin mi?
Ee, evrakları hallettim de işte bir geriye para kısmı kaldı. Onu da hallederim hocam.
Bir şey içer miydiniz?
Bir sade kahveni alırım kızım. Kadir, arkadaş yeni çalışanımız mı? Hiç görmedim daha önce.
Hayır hocam. Bizim misafirimiz. Ya bugünlük yardıma geldi.
Okul? Okula gitmiyor musun?
Ben liseyi geçen sene bitirdim. Şey, yetimhane yurdundan yeni ayrıldım da ben. Ya bir düzen kurana kadar, yani bir iş bulana kadar. Ama sonra hazırlanacağım üniversite sınavlarına.
Aslında biz hademe olarak birini arıyorduk. Eğer istersen seni o işe alabiliriz.
Gerçekten mi? Ya evet isterim tabii, çok isterim. İnanamıyorum Kadir, iş buldum.
Yok artık ya. Yok artık.
O zaman eski günlerinize dönebilmek için o kızın o evden gitmesi lazım.
Söyle güzel kızım benim.
Şey baba, müsaitsen senden bir şey isteyecektim de.
Ha? Acaba hangi hayvanları koruma derneğine ne kadar kaptırıyoruz? Evet dinliyorum, buyur.
Ya yok öyle bir şey değil. Bir arkadaşımın acil işe ihtiyacı var da. Acaba şirkette bir şeyler ayarlayabilir misin?
Ya sen iste, ben senin arkadaşına şirket kurarım. Güzel kızım benim, sen istiyorsun ben yapmaz mıyım ya? Ver şirketin adresini, insan kaynaklarına gelsin, gerisini ben hallederim, tamam?
Süpersin baba, çok teşekkür ederim. Bir an önce işine gücüne git de. Çık aramızdan ne olur.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.